Dostlar hoş geldiniz. Antalya Kemer'den hepinize merhaba. Bugün Kemer'e geldik. Ufak bir işimiz vardı. Dedik bir de kahve içelim. Burada biraz vakit geçirmemiz gerekiyordu. Oyalanmamız gerekiyordu. Resul'le beraber geldik. Bir C B, bir P C X geldik. Bayağıdır da video atmıyorduk. Şimdi Antalya'ya döneceğiz. Yağmur da başladı. İnşallah videomuz da yarıda kalmaz. Ve sizlerle konuşacaklarım var tabii. Devam etsen ben seni takip edeyim. Çünkü merak ettiğiniz mevzular var. Bayağıdır da soruyorsunuz abi ne yapıyorsun, ne ediyorsun, yaşıyor mu ediyor mu diye. İşte seçim geçirdik bildiğiniz gibi, ikinci tura kaldı. Piyasa patladı, döviz kuru patladı. Biraz daha gidecek herhalde. Yani mevzular derin arkadaşlar ama tabii şuradan bir çıkalım. Kemer'deyiz. Şu kalabalıktan bir çıkalım. Bu arada on iki Haziran iki bin yirmi üç. Tabii sezon açıldı ama aman aman bir canlılıkta göremiyorum. Kemer'i de çok sevmiyorum açıkçası. Burada bir özel bir hastaneye geldim ben. Benim bir işim vardı. Gelmem gerekiyordu. Gündüz Belek'teydik aslında. Şimdi buraya geldik. Buradan da döneceğiz. Saat dördü çeyrek geçiyor. Bayağıdır da burada oyalandık. Haziran'ın ortasında yağmur. İnşallah kameraya, aparatlarına zarar vermeyiz. Zaten şiddetlenirse çıkaracağım. Gelirken de biraz atıştırıyordu. Evet, biraz arttı ama İnşallah bir sıkıntı oluşmaz. Evet, şuralar Aura Kulüp Inferno. Nefret ediyorum buralardan zaten. Yani bu yüzden buralara gelmek istemiyorum. Kimisinin hoşuna vesaire gidiyor ama benim iyi anılarım yok maalesef. O yüzden pek haz etmiyorum. Arkadaş yağmurda bir garip. Bir yağıyor, bir duruyor, bir az yağıyor. Bir güneş açıyor. Dağlar görüyor musunuz? Bulutlar çökmüş iyice. Evet arkadaşlar, sohbet muhabbet bitmez tabii de. Ben sadete geleyim. Niye video atmıyorum? Piyasa ne olacak? Bunları sizlerle birlikte biraz değerlendirelim. Biraz kendimle kalmaya çalıştım. İyi de oldu. İnsanın biraz kendi değerini fark etmesi gerekiyor.
Ve kendimin ne kadar değerli olduğunu anladım bu süreçte de. Ne iş yaptığımı çok soruyorsunuz. Yani aslında çok kayda değer bir işim yok ama bir yerde sabit çalışan birisi değilim ben. Maaşlı vesaire. Finans işleriyle uğraşıyorum. Yani bu şekilde yaşam idare ettiriyorum diyeyim. Ve seçim öncesi piyasayı iyi takip etmem gerekiyordu. Seçim ikinci tura kaldı. O arada biraz daha ilgilenmem gerekiyordu. E şimdi hükümet devam ediyor. Aynı hükümet. Ekonomi kabinesi yenilendi. Mehmet Şimşek geldi. Merkez Bankası'nın başına bayan bir Merkez Bankası Başkanımız geldi A B D tarafından. Ülkemize görev başı yaptı. Hayırlı uğurlu olsun ama faizler tabii artacak. Artık kemer sıkma durumlarına geçtik. Motosiklet piyasası ne olacak derseniz, tabii kur artışıyla birlikte fiyatlar tavan seviyelerini bu deldi geçti. Ha, bu saatten sonra artık motora, otomobile, konuta vesaire para bağlanır mı derseniz bana göre bağlanmaz. Şu anda mevduat faizleri yüzde kırk bir, yüzde kırk iki civarında seyrediyor. Bu yüzde elli, yüzde elli beş seviyelerine gelir. Ben mesleğim gereği bunu sizle paylaşıyorum. E peki bu durumda ne yapacağız? Arkadaşlar bu kadar yüksek faizin olduğu ortamda zaten döviz ve otomobil sektörü de dolar bazında zirveye ulaştı. Bakın dolar bazında diyorum, yanlış anlamayın, T L bazında değil. Örneğin bir Honda Civic e, altmış bin dolar seviyesinden elli sekiz bin dolar seviyesine geriledi. Ama T L bazında tabii fiyat daha farklı ilerliyor. Ee, burada tabii hesabı kitabı iyi yapmanız lazım. Yani T L'ye oranla bir hesap yapmamanız gerekiyor. Peki bu fiyatlarda geri çekilme olur mu? Arkadaşlar yirmi iki Haziran'ı bekleyeceğiz. yirmi iki Haziran'dan sonra piyasaya verilecek olan mesaj tabii ki daha sıkı para politikası olacağı için burada da fiyatlarda artık zirveden satış hızlanmak isteyecektir. Yani bu kadar kolay getiri varken faiz gibi ve işte bir haftalık repo gibi, gecelik faiz gibi oranlar artık çok yükseliyor. Otomatik olarak daha da yükselecek. Yabancı yatırımcının da baskısı var. E ne olacak yani, bayilerde sıra kalmayacak mecbur olarak. Zaten çoğu aksesuar işine ağırlık vermeye başladı. E, buna birçok Antalya'da bayi de dahil, şehir dışında da dahil. İkili görüşmeler de yapıyorum bayilerle. Video çekmiyorum ama arada bir iki defa bir görüştüm. Aksesuar işine ağırlık veriyorlar bu gördüğüm kadarıyla. Muhtemelen bu yaz sonu gibi ya da kalmayacak. Bayilerde sıra işi vesaire arkadaşlar, kapora alma gibi durumlar artık bence olmayacak. O yüzden de ben de alım için acele etmiyorum. Param da zaten T L'de değil, motosikleti de bağlamadım. Ducati bayisinden aradılar V iki S için. Sıradan cayan oldu, alabilirsiniz diye. Vallahi dedim ben liste fiyatından dedim almam dedim. yirmi bin lira aşağı verirseniz dedim alırım dedim.
Aprilia Tuareg altı altmış var dediler. Plakası çıkmış hazır, sıfır kilometre iki bin yirmi üç model dediler. Kırmızı renkte. Liste fiyatından yedi bin lira aşağı verebiliyoruz dediler. Almadım. Almayacağım da. Yani e, bu iş zıvanadan çıktı. Hani bu işin tadı kaçtı Muhsin bu diyor ya. Aynı o hesap oldu. Patlasın abi ellerinde yani. Tabi yaz sezonunun açılmasıyla birlikte şunu diyenler çok fazla. Ya bu sektör ölmez, arz talep meselesi. Arkadaşlar bu sektörde patlayacak. Zaten bayiler de hazırlıklarını yaptılar. Adamlar ek bina açtılar. Motosikletlerden zaten vurgunu yapabildikleri kadar yaptılar. Yani paraya gerçekten meydan okudu adamlar. Yani o derece bir para kazandılar. Ha, bu saatten sonra da aksesuardan vuracaklar. Zaten hep birlikte süreci de izleyip göreceğiz. Ben bu saatten sonra mala öyle kolay kolay para bağlamam. Yani tamam, şimdi gelen son zamlar mesela A D V üç yüz elli geldi. yüz seksen, yüz doksan, en babası iki yüz bandında bekleniyordu. E şimdi baktığımızda iki yüz elli küsür bin liradan giriş yaptı. Mesela Transalp dört yüz bin liranın üzerinden giriş yaptı. Alınabilir seviyeler değil. Yani bence çok zorlamanın gereği yok. İkinci ele piyasada P C ise yüz elli bin, yüz elli bin üzerinde fiyatlar çekiliyor. Gerek yok abi, ölmeyiz yani, motorsuzluktan ölmeyiz. Yani bence çok zorlamaya gerek yok. Bu balon elbet öyle ya da böyle sönecek. Faiz piyasanın düşmanıdır. Yani nakitin kral olduğu döneme geliyoruz. yirmi iki Haziran bir gelsin. Yani benim söylemek istediklerim bunlar. Siz de çok fazla hırslanmayın. İşte alayım da zula yapayım da bu saatten sonra da iyi prim yaptırırım diye. Bu kış gördüğüm kadarıyla, yani benim izlenimlerim, nakit olan piyasadan arkadaşlar istediği malı toplayacak. Yani ama tabii bu ticari anlamda üzerine yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde yirmiler koyar mı? Koymayacak ve süreç başladı zaten. Sayın Mehmet Şimşek bildiğiniz gibi yeni Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Merkez Bankası'nın başka başına Gaye Hanım getirildi. Bunlar sert para politikası arkadaşlar, sıkı para politikası. Yani kemerler sıkılacak. Düşük ücret ve işten çıkarmalar olacak tabii. Yüksek zamlar. Mesela çaya en son zam geldi. yüzde kırk küsür zam geldi. Ha bunlar daha başlangıç. Ama piyasada nakit krizine döneceğiz. Zaten krediler bitik. Konut kredileri, taşıt kredileri çok fahiş seviyelerde. Bakalım, her şeyin hayırlısı. Zaman gösterecek neyin ne olduğunu. Bu arada biz de kemeri çıktık. Beldibine doğru gidiyoruz. Yağmur yağıyor, ıslanıyorum.
Hava güzel. Serin değil öyle aman aman. Kayıtta mıyım bilmiyorum. Mikrofon ne alemde? Su almaması gerekiyor. Öyle virajların da tadını çıkaralım değil mi? Resul de kayboldu ama arkamdan yapacak bir şey yok. Size de şöyle güzel videolar çıksın. Bu arada size yağmurda ilk defa video çekiyorum. Şurada E D S'lere gireceğiz. Artık yavaşlamamız lazım. Resulü de bekleyeyim. yetmiş yetmiş gideceğiz. Evet, Göynük'e giriş yaptık. Aslında bir benzin alsak olur ama iki dişim var. Antalya'ya götürürüm bilmiyorum. Geç Resul, sen önden git. Sen düşük C C'sin. Evet, yağmur atıyor. İleride benzinlik var mıydı hatırlamıyorum. Yağmur bir duruyor bir başlıyor gibi işte ama GoPro'nun da su geçirmezliği var ama şu anda o iptal, mikrofon taktığım için. Dışına bir media mod diye bir aparat takıyorsunuz. Su geçirmezliği o zaman gidiyor. Bilmiyorum yani, şu an açık risk alıyorum. Önemli değil ya, o her şey olacağına varır. Biz şu sürüşün tadını çıkartalım. Bu arada benim sattığım P C X bu. on beş bin kilometreye de gelmiş. Resul de güzel bakmış. Ben de C B ile işte takılıyorum böyle. Serseri gibi, mayın gibi. Nerede patlayacağız <laughs> bakalım. Öndeki P C X'i iki bin yirmi iki. Ama tabii C B'nin tadı başka arkadaşlar, onu söyleyeyim. Güzel gidiyor. Tatmin ediyor yani iki yüz elli C C. Antalya'da durumlar böyle arkadaşlar. Turizm sezonu açıldı. Oteller dolu ama işte meydanlar boş. Genel durumlar böyle ilerliyor. İyiyim, sağlığım saatim yerinde, soruyorsunuz. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Uğraşıyorum. Kendimce güzel projeler hazırlamaya çalışıyorum. Sevdiklerimle zaman geçirmeye çalışıyorum. Kendimle güzel vakit geçiriyorum. En önemlisi bu. Bazı şeyleri kafaya takmamaya çalışıyorum ki takmıyorum artık. Siktir ettim gitti hepsini. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Allah'a şükür maddi bir sıkıntımız yok. Manevi sıkıntılarımızı da atlatıyoruz. Hayat güzel abi. Yani İki tekere devam. Kemer virajlarında. Şu arabalarda olmasa daha güzel eğleneceğiz ama bu yollar güzel arkadaşlar. Ama tabii bu yollarda bakışı kaçırırsanız kaza riski çok fazla oluyor motosikletlerde. Biraz virajlar keskin, yabancısı biraz sıkıntılı süreçler yaşıyor. Kötü kazalar da oluyor bu yollarda. Bizimkiler çok gazlıyor buralarda çünkü. Yani benim motorum iyi, ben kendime güveniyorum diyen çok fazla var. O yüzden çok fazla riske de gerek yok tabii. Biz yolları biliyoruz ama bakın mesela yağmur yeni yağmış buralara, sabun gibi. Ama güzel, mis gibi çam kokuyor her yer. Yağmur da atıştırıyor. Durdu gerçi ya. Ekipmanlarım tam. Kışlık pantolon giydim. Yani yazlık kışlık Antalya'da giyinebilir. Yazlık montum var. Eldivenlerim yazlık. Eldivenleri çok soruyorsunuz. Revit Sun Pro arkadaşlar. Cevap veriyorum zaten de. Antalya için çok memnunum. Vizörü kapatalım. Bu arada seçim sonrası bütün elektronik denetleme sistemleri devreye girdi. İşte Antalya Kemer arasında, Antalya Alanya arasında, şehir merkezlerinde artık bizim de çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, hız sınırlarımız da düşük. Arkada bir de sepet varsa daha da düşük. Sizler de bulunduğunuz il ve ilçelerde dikkatli olun. Seçim sonrası acıma yok arkadaşlar. Cezalar, vergiler, her şey artacak. Hepinize güvenli sürüşler olsun. Hiçbir şey için sıkmayın canınızı. Ama bu piyasa elinde sonunda tabii bu alsatçıların elinden artık kurtulacak. Buna yeşil ışık yandı. Faiz piyasanın düşmanıdır. Ama tabii fiyatlar liste fiyatından aman aman geri çekilir mi? Aman aman geri çekilme beklemiyorum yani. Hani önceden mesela sıfır araba aldığınızda marş bastığınızda bir beş bin lira zarar ederdiniz ya. O tarz şeyler olacak. Biraz daha belki mevcut fiyatlardan bir yüzde otuz daha aşağı geri çekilme olabilir. Ki öyle olması gerekiyor zaten. Piyasa koşulları gereğince. Tabii şimdi diyecekler sen çok iyimsersin vesaire. Arkadaşlar süreci izleyip göreceğiz yani. İyimser miyim değil miyim ya da piyasa koşullarım bunu gerektiriyor. Yani takip edeceğiz hep birlikte.
İnşallah sık video atarım. Atmaya çalışıyorum aslında da. Tabii biraz da arkadaşlar sizlerden gelecek destekler, motivasyon işte, videoları beğenmeniz, abone olmanız, yorum yazmanız, bunların hepsi önemli. Instagram'dan takip edip destek olmanız. Bunlar da olmayınca tabii ne oluyor? Motivasyon düşüyor. Yani adamın video çekesi gelmiyor açıkçası. İlla arkaya karı kız atacaksın abi diyenler çok fazla. Ya yapayım onu tamam da onun da sonu yok kardeşim. Yani bak ne güzel böyle gidiyoruz mesela fıtı fıtı. Konuşuyoruz, ediyoruz, paylaşıyoruz. Abi yok ille tekere geleceksin, ille karı kız atacaksın. İlle hikaye yazacaksın, senaryo yazacaksın, kız tavlama yapacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Gençler bunu istiyor. Tabii takipçi kitlemizin de birçoğu on yedi yirmi beş yaş aralığında. Bu da bir gerçek. Daha doğrusu motovlog kanallarının kitlesi ağırlık olarak bu şekilde. Bunları istiyor abi gençler. Alın size C B iki yüz elli hemşerim. Evet beyler, bayanlar, kardeşlerim, abilerim. Yazın bakalım yorumlara, siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz, keyifler yerinde mi? Motosiklet aldınız mı, satıyor musunuz? Bilelim ya, bir yazın yani. Sadece benim konuştuklarımla alakalı yazmayın, genel durumlarınızı da yazın. Hangi ildesiniz, kaç yaşındasınız? Yazın arkadaşlar. Bir bilelim yani kim ne yapıyor, ne ediyor bilelim. Evet arkadaşlar, yağmur da şiddetini artırıyor. Bu videoda böyle olsun. Genel durumları paylaşmak istedim. Benim çok merak edilecek bir yanım yok. Benim yaşantıma dair çok fazla sorular soruyorsunuz. Instagram'dan, oradan buradan. Yani abartılacak biri değilim ben. Ben de sıradan bir vatandaşım. Ne iş yaptığımı da az çok söyledim. Tabii detaya da inmedim ama yani durumlar böyle. Biraz free takılan biriyim ben. İleride de tünele gireceğiz. Hatta size bir tünele de bir gireyim çıkayım, sonra videoyu kapatayım. Bak görüyor musunuz? Hız sınırı artık buralarda başlıyor. Biz de hız yapmayacağız. Açık yani, artık hepsi açık. Yavaş git oğlum, yavaş. Ne bu? Triumph dokuz yüz. Abi çok dik oturmuşsun ya, sandalyede gibi. Oğlum yavaş lan, yavaş.
Abi yazarlar artık bu saatten sonra, yani acım olmaz. Seçim de bitti. Kol gibi girer yani cezalar, adrese gelir. Evet arkadaşlar, tüneli de görün şöyle, zaten görmüşsünüzdür ama seviyorsunuz. Bu C B iki yüz ellinin aydınlatmaları çok iyi aydınlatmıyor. Bunda bir de far koruma var. Görüntüsü güzel işte, Amerikan parkları vesaire. Fena motor değil, ben seviyorum. Oo, tünel sıcakmış. Tünelin çıkışında da artık videoyu sonlandıralım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekeriniz düz bassın. Allah tekerinize taş değdirmesin. Dikkatli olun. Teker meker işlerine çok fazla girişmeyin. Ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.